Hepinize merhaba arkadaşlar.
Evet. Evet.
Köyün lanetli kitabını bulduk.
Evet. Kitabı nerede buldunuz beyefendi?
Olay yeri. Böyleydi.
Ve kitabın içinden çıkan kart bu.
İçinden not.
Oku kartı. Biriciğim, iyi ki doğdun canım annem. Hep benimle ol. Nice mutlu yaşlı, yaşlara sağlıkla. Seni her şeyden çok seviyorum. Her şeyin bir tanem.
Okuduğun mektebin amına koy.
Yerine koyuyoruz.
Yerine koyup yerine bırakacağız arkadaşlar. Büyüyü bozmak istemiyoruz. Aynı şekilde bırakalım. Evet. Arkanda biri var. Arkanda. Arkanda biri var.
Bana sikeyim.
<laughs> Evet, ilerlere doğru gidelim. Evet, mezar, mezarlık. Evet, ileride bir büyü daha varmış. Onu da bulalım.
Buraları hep sahipli buralar.
Buralar full sahipli. Buralar hep hep önceden de sahipliydi.
Evet, evet. Burası mezarlık gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar.
Görüyorsunuz herhalde. Arkadaşlar bu ileride çift çam ağacı diye bir lanet var. Salak salak konuşma lan! Bulduk. İşte bu ikisi. Allah'ım. Bu adam zamanında köyün bu işleriyle uğraşıyormuş. Görüyorsunuz arkadaş. İsmini göstermeyelim. Böyle böyle hemen geçelim.
Böyle sanki bize bakıyormuş gibi.
Sanki tabii tabii tabii.
Böyle çek. Evet, bizi takip ediyor.
Bize takip bak, bize bakıyor. İyi bak, iyi bak.
Resim büyülü.
Resim büyü. <laughs> Evet, evet, evet.
Nereye gidersek bizi takip ediyor.
Çift çama gidelim. Çift çam. Çift çam.
Ama gidelim evet.
Evet, gidelim. Arkadaşlar şurada mezar olması, olmamasının sebebi burada önceden büyük bir yatır varmış.
Evet arkadaşlar.
Evet, o çift çama geldik arkadaşlar. O çift çam. Yanındaki çeşme de gece kendiliğinden akıyormuş.
Bir hareket etti sanki.
Allah'ım yarabbim.
Ne sikeyim?
Nerede?
Tabi ananı sikeyim.
Tövbe ananı sikeyim. Evet evet, bu su işte arkadaşlar. Bu su ve bu su.
Ve şimdi ayin yapacağız.
Kendi kendine akan sular. Burada ayin yapacağız şimdi. Miraç home pozisyonuna geçelim.
Üç mum getir hemen.
Üç mumumuz yok ama home pozisyonuna geçelim. Sigarayı yakıp dik bir şekilde bırakıp home pozisyonu. Böyle.
Şeytan üçgeni yapacağız şimdi.
Şeytan üçgeni yapalım.
Üç sigara. Taşak geçerken çarpılmayalım.
<laughs>
Sigaranın yerini unutma.
Şeytan, şeytan üçgeni. Evet arkadaşlar, bu birinci mahlukat, bu ikinci mahlukat ve bu da üçüncü mahlukat.
Bırakmazsak olmaz.
Düz bırakmazsak olmaz. Ayin geçersiz sayılır.
Yakmaya gerek yok.
Yakmaya sakın, sakın öyle bir şey yapmayalım. Home pozisyonu bu değil.
Biraz bekliyoruz.
Bu semt. Bu semt. Home istiyorum ben senden.
Biraz bekliyoruz.
Evet arkadaşlar.
Onun bu çıktı. Bir şey dokundu bana.
Onun sikeyim, bu ne o?
Oğlum bir şey dokundu. Kaçın.
Kaçın. Kaçın. Kaç. Malzeme kaçın. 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 Onun sikeyim. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Miraç çarpıldı galiba.
Üçün iç.
Evet arkadaşlar.
Hep burası çekilmiş.
Kusura bakmayın, çok korktuğumuz için içmek zorundayız.
Okumuş sigara bu, okumuş.
Okunmuş sigara bu. Çakmak da okunmuş çakmak dört kere çakmadan yanmıyor.
Evet.
Gördün mü beşinci yanda? Yok amma. Az önce çok kötü şeyler yaşadık. Jandarma geldi. Arkadaşım bayıldı. Su zemzem falan derken sonra yaptık. Okunmuş sigaralardan bir tanesini içirdik. Öyle kendine gelebildi.
Yeni geliyorum ben.
Tabii tabii tabii. Tabii. Evet arkadaşlar. Bu kadar emek verdik. Beğenip abone olmayı unutmayın.
<laughs> Yarrağımı yiyin.
Görüşürüz. <laughs>